Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle doğal sayılar konusuyla ilgili sorular çözüyoruz. İlk olarak 96 ABC 184 sayısının okunuşu 96 milyon 405 bin 184 olduğuna göre ABC sayısı kaçtır? Sayı 96 ABC 184. Sayının okunuşu 96 milyon 405 bin 184. Sayıyı bölüklerine ayırdığımız zaman burası birler bölüğü, burası binler bölüğü, burası milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğünde 96 milyon. Binler bölüğünde 405 bin, birler bölüğünde de 184 sayısı var. ABC ile gösterilen sayı 405'tir. ABC eşittir 405. Diğer bir soru, 7 basamaklı bir doğal sayının rakamları toplamı en çok kaç olur? En çok dediği için 9 ile başlıyoruz. 9 ile başladık. 7 basamaklı bir doğal sayı yazıyoruz. Sağdan 3 basamak ayırdık. 9 milyon 999 bin 999. Soruda bu doğal sayının rakamları toplamı en çok kaç olur? 9 ile 7 basamaklı olduğu için 7'yi çarptık. Toplamı en çok 63 olur. 432 milyon 568 bin 957 sayısındaki 5 rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır? Önce sayıyı ve okunuşunu yazalım. 432 milyon 568 bin 957. Sayının okunuşunu yazdık. 432 milyon 568 bin 957 sayısının 5 rakamlarının basamakları. Buradaki 5 onlar basamağında, basamak değeri 5 çarpı 10. 5 çarpı 10 onlar basamağında olduğu için 5 tane onluk 50, basamak değeri 50. Yüzler, binler, on binler, yüz binler. Diğer 5 rakamı da yüz binler basamağında 5 tane yüz binlik. 5 çarpı 100 bin eşittir 500 bin. Bu sayının 5 rakamlarının basamak değerleri toplamını bulabilmek için 500 binle 50'yi topladık.
500 bin ile 50'yi topladık. 500 bin 50. Basamak değerleri toplamı 500 bin 50. 6 milyon 243 bin 858 sayısının 10 binler basamağı 3 artarsa sayı nasıl değişir? 10 binler basamağını gösterelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. 10 binler basamağında 4 rakamı var. 4 rakamını 3 arttırıyoruz. 4 artı 3 eşittir 7. İstenilen basamağı 3 arttırırsak oluşan sayı 6 milyon 273 bin 858 olur. Bu iki sayı arasında kaç artış olur onu bulalım. Yeni oluşan sayıdan 6 milyon 243 bin 858'i çıkarıyoruz. 8'den 8 çıktı, 0 kaldı. 5'ten 5 çıktı, 0 kaldı. 8'den 8 çıktı, 0 kaldı. 3'ten 3 çıktı, 0 kaldı. 7'den 4 çıktı, 3 kaldı. Sayı 30.000 artmış olur. 10 binler basamağını 3 arttırdığımız için 3 ile 10 binler basamağını çarptık. Eşittir 30.000. 30.000 artış olur. Bölükleri verilen doğal sayıları yazıyoruz. Birler bölüğü 34, binler bölüğü 503, milyonlar bölüğü 87. Sayıları yazmaya en büyük bölükten başlıyoruz. Milyonlar bölüğünde 87. Binler bölüğü 503. Birler bölüğünde 34. Yüzler basamağına 0 yazdık. Onlar basamağı 3, birler basamağı 4. Sayımız 87 milyon 503 bin 34. Milyonlar bölüğü 24. Binler bölüğü 35. Binler bölüğünde iki basamaklı bir sayı var. Binler bölüğündeki yüz binler basamağına 0 ekledik. On binler 3, binler 5. Birler bölüğünde 9 rakamı var. Yüzler basamağı 0, onlar basamağı da 0, birler basamağı 9. Sayımız 24 milyon 35 bin 9.
Bu soruda verilen sayıların koyu renkle yazılmış rakamlarının basamak değerlerini yazıyoruz. Önce sayıyı okuyalım. 125 milyon 376 bin 537. Renkli kalemle belirtilmiş 5 ve 7 rakamlarının basamak değerlerini buluyoruz. İlk olarak 7, birler, onlar, yüzler, binler, on binler. 7 on binler basamağında 7 tane on binlik. 7 on binlik 70 bin. 5 rakamı yüz binler, milyonlar. 5 rakamı milyonlar basamağında 5 tane 1 milyon, 5 milyon. 5'in basamak değeri 5 milyon. Diğer sayı 543 milyon 189 bin 542. Burada renkli kalemle yazılan 1'in basamak değeri birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Bir rakamı yüz binler basamağında. Bir tane yüz binlik 100 bin. Milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar. 5 rakamı da 100 milyonlar basamağında. 5 tane 100 milyon, 500 milyon. 5'in basamak değeri 500 milyon. Önce 5'in basamak değerini bulalım. 5 tane binlik 5000. 8 10 binler basamağında 8 tane 10 bin 80 bin. 2 milyonlar basamağında 2 tane 1 milyon 2 milyon. 2'nin basamak değeri 2 milyon. 10 milyonlar basamağında 3, milyonlar basamağında 0, binler basamağında 7, onlar basamağında 3 ve diğer basamaklarda 0 bulunan doğal sayıyı yazınız. Burada en büyük basamak 10 milyonlar basamağı. 10 milyonlar basamağı dediği için sayı 8 basamaklı. Onu şöyle yazalım. 8 tane çizgi. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 milyonlar basamağında 3 rakamı. Milyonlar basamağında 0. Binler basamağı. Birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağında 7. Onlar basamağında 3. Ve diğer basamaklarda 0. Bulunan sayı. Sağdan 3 basamak ayırdık. 30 milyon 30 milyon 7 bin 30. Sayı 30 milyon 7 bin 30. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle doğal sayılar konusuyla ilgili alıştırmalar çözdük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.